Islattın Sema. Bir şey kalmasın.
Şey mi? Ne?
İki, iki bayan, iki oğlan öbürküler çalıştı.
Bundan başka şey kullanmıyor.
Fevzi orada. Fevzi.
Yeni anlaşma yaptık. İnsanlara, dostlar, misafirlerimize daha iyi hizmet verebilmek için bu anlaşma içerisinde turizmle ilgili en az beş sene tecrübeli, turizmde beş sene tecrübeli departman müdürleri ve personelle bu işe girdik. Umut ediyorum ki her şey bu yeni yüzde çok farklı olacak. Siz saygıdeğer sayın misafirlerimizi, hanımefendileri, beyefendileri ağırlamaktan çok mutlu olacağız.
Peki bu, bu niye iyi geliyor ya başta?
Termal, bizim termalimizin özelliği biliyorsunuz. Bu su vücut, insan vücut sıcaklığına uygun derecede bir sucuk, su sıcaklığıdır. Burada